Evet değerli izleyiciler, Diyalog programından hepinize kucak dolusu sevgilerimizi, saygılarımızı sunuyoruz. Yine çok önemli ve hiçbir kanalda kolay kolay bulamayacağınız bir program, bir e, tartışma demiyorum, sohbet programı. Çünkü bizim diyalog programı tartışma olmuyor. E, tartıştırmak için zaten program yapmıyoruz. <laughs> Amacımız, öyle bir amacımız yok. Bu akşam gerçekten çok önemli, ciddi e, bir program yapmaya çalışacağız. E, çok uzun zamandan beri e, konuşulmayan bir konu. Fener Rum Patrikhanesi e, bağlamında, onun paralelinde birçok konuyu gündeme getireceğiz. Türkiye için önemli diyorum. Neden önemli? Biraz sonra göreceksin. Mesela üç Kasım'da önümüzdeki çarşamba günü e, çoğumuzun haberdar olmadığı bir dava söz konusu, mahkeme söz konusu olacak. Büyükada'daki Rum Yetimhanesi ile ilgili Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin verdiği bir karar var. E, o kararda hem e, ekümenik patrik ifadesi kullanıyor hem de bu e, yetimhaneyi patrikhaneye vereceksiniz diyor. İşte üç Kasım'da bununla alakalı çok önemli bir mahkeme var. Ee, hem bu konuda e, Türk kamuoyunu, Türk yetkilileri aydınlatıcı konuya gireceğiz. Ve arkasından e, bir hafta evvel e, Türk kamuoyuna ilk defa e, biraz sonra tanıtacağım konuğumun gündeme getirdiği on üç papazın e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığına geçirildiği konusunu konuşacağız. Bugüne kadar hiçbir yerde rastlamadığınız, duymayacağınız bilgileri e, zannediyorum size iletecek. Hemen arkasından e, Trabzon'daki Sümela Manastırı'na, manastırın ayini açılmasıyla alakalı hiçbir yerde duymadığınız bilgi belgeleri aktaracağız size. Ve yine hemen arkasından e, İstanbul'da Ayasofya, e, Ayasofya'ya Yunanistan'dan e, ayin yapmak için gelen heyetin perde arkasında kimlerin olduğunu aktaracağız. Duyduklarınıza inanamayacaksınız. Bu akşam çok değerli konuğum var, Bojidar Çipof. Ee, Bojidar Bey hoş geldiniz. Ben konu başlıklarının birkaç birkaç tanesini söyledim. Çünkü çok daha e, <laughs> farklı konular var. E, hepsini söylemedim. Bu arada Bojidar Bey, e, şunu şöyle koyalım. Meltem yazısı da görünsün. E, şimdi bir kitabınız var. Siz e, dizgisini, baskısını, her şeyini siz yaptınız. Gerçekten kutluyorum sizi. E, kaç sayfa olduğunu da bakayım ben.
altı yüz altmış.
altı yüz altmış sayfalık bir kitap arkadaşlar, gösterin. Bojidar Çipof'un Patrikhane ile Mücadelem e, başlıklı Bulgar Eksarhlığı Vakfı'nda on beş yıl. Eksarhlık ne oluyor?
Egzarhlık bir eski dini e,
İfade.
İdare birimi o şekilde.
Evet. Evet. Bu kitabı e, piyasaya sürdünüz. E, kutluyorum sizi. Bir insan tek başına hiçbir yayın evine başvurmadan kendi imkanlarıyla e, vermiş olduğu mücadelenin kitaplaştırdığı örnekler çok azdır. E, izleyicilerimiz bunu kitapçılardan bulabilirler mi?
Şu anda bütün saygın kitapçılarda ve internette kitap satan her yerde var.
Var. Peki siz Bojidar Bey, şimdi patrikhaneyle mücadelem diyorsun ya, bu yani e, bizim birileri size şunu söyleyebilir, ya sizin başka işiniz yok mu? Patrikhane ile mücadele ediyorsunuz. Nereden başladı sizin patrikhane ile mücadele e, etme e, amacınız? Böyle bir amacınız mı var yoksa bazı yanlışlar mı gördünüz bir taraftan da hukuki olarak e, bunların düzeltilmesi yoluna başvurdunuz? Buradan girelim çünkü çok e, önemli ve güzel konularımız var. Ama kitabın başlığını sorayım size. Yani bu Fener Rum Patrikhanesi ile mücadele sevdası nereden bulaştı size?
Şimdi kitap okunduğu zaman Fener Rum Patrikhanesi olduğu kadar Bulgar Devleti ile ilgili de içinde birçok bilgiler ve belgeler var. Ben e, normal Bulgar cemaatinin bir mensubuyken doksan doksan bir yılında Bulgar Konsolosluğu'nun henüz ortada Bulgaristan yokken, Bulgaristan bin dokuz yüz sekizdir kuruluşu, Bulgar Egzarhlığı Fermanı bin sekiz yüz yetmiştir. O zaman dedelerimizin, atalarımızın yaptığı e, buradaki kiliselere sahip çıkma, Bulgar devlet mülküymüş gibi gösterme ve Patrikhanenin de e, bizim cemaatimizi asimile etme çabaları aynı anda bunlar geldi.
Sizin dede, e, dedeniz mi Bulgaristan'dan e, göçmüş?
Benim, bizim sülalemiz Makedonya'dan gelmiş, Osmanlı döneminde gelmişler.
Makedonya'dan göçtü. E, oradan göçtüler. Burada bir cemaat olarak bu e,
Evet, e, İstanbul'daki beş yüz kişi kadar kalan Bulgar cemaatinin ne olduğunu da anlatıyorum orada, kitapta var.
kitapta var bunlar.
Bu cemaatin özü etnik olarak Makedondur aslında. Yani böyle Bulgar diyebileceğimiz yüzde on kadardır. Gerisi Makedon etnik kökenlidir. Benim dedem gibi. Şimdi şöyle ben size anlatayım. doksan bir yılında ben Türk-Bulgar İş Forumu'na delege olarak gittim. Bulgaristan'da yapılan. Döndüğüm zaman annem dedi ki, Yeşilköy'deki Rum Kilisesi'nden gençler geldi. Vaftiz belgesi vardır Hristiyanlıkta. Vaftiz belgeni ver, size Rumcasını vereceğiz. Ayda da dört yüz dolardı. Şimdi beş yüz euroya çıktı o. Aylık bir şey vereceğiz, ödeme yapacağız. Bunu araştır, işte Rum Patrikhanesi veriyor aslında.
Bunu kilise mi veriyor? Patrikhanesi veriyor. Evet.
Bunu araştırdığım zaman ortaya şöyle bir gerçek çıktı. Kağıt üstünde Bulgar cemaati inecek, kağıt üstünde Rum cemaati yükselecek sayısal olarak. Yani çok basit bir hesap. Ve e, Patrikhanenin zaten çok yıllardır süre gelen ekümeniklik iddiaların yanında olduğu kadar da İstanbul'daki Bulgar cemaatini siz bana bağlısınız mantığı vardı. Ben bunları irdelediğim zaman biraz da araştırmacı kişiliğim var. E, baktım ki Bulgaristan'ın yapmak istedikleri de pek doğru değil. Onları çok çabuk önledim. E, Patrikhanenin yapmak istedikleri de hiç doğru değil.
doksan üç yılında Bulgar Kiliseleri Vakfı'nda seçime girdim ve yönetici oldum. Zaten kitap doksan üç iki bin yedi arasındaki on beş seneyi anlatıyor. Ama kitabın içinde başka tarihsel anlatımlar da var. Birçok araştırmacıya faydalı olacaktır. Bu doksan üç yılında girmemle birlikte başlayan kavga, doksan altı yılında bizim hukuk tarihine Paskalya davası diye geçen bir davayla sonuçlandı. doksan, doksan yedide Yargıtay kararı çıktığı zaman e, Türkiye'de Türk Ceza Kanunu'nun ilk kullandıran kişi oldum o maddesini.
Evet. Şimdi yalnız bunu açalım biraz şimdi bir noktalı virgül koyarak bu Paskalya davasında siz e, Patrikhane'yi dava açtınız.
Evet.
Yargıtay e, bir karar verdi. Ne karar verdi? Siz ne dava açtınız? E, süreçte ne oldu ve Yargıtay'ın verdiği karar neydi Patrikhane ile alakalı?
Davanın konusu
Çünkü Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nde bununla alakalı ilerleme raporlarına geçen bir davaydı bu.
o bir sonraki, o bir sonraki davadır.
Evet.
Evet. Şimdi o davada ayinleri zorla Rumca yapıyorlardı. Ben bunu önlemiş oldum. Ve bizim e, Bulgar cemaatindeki ayinlerin Türk e, hükümetinin vermiş olduğu Osmanlı'dan süregelen bir, e, e, bir alışkanlık olarak, bir uygulama olarak kendi dilinde ve dininde olması gerektiği çıktı. E, o şeyin, e, o mahkeme kararının özü odur.
Evet.
iki bin iki yılında ise bizim e, cemaatimizin başpapazını e, alışılmadık, Konstantin Kostov'u alışılmadık bir şekilde afaroz etti, işinden etti adamı.
Evet. Konstantin Kostov değil mi? Evet.
Böyle bir hakkı yok. Yani böyle bir hakkı olduğu zaman Ortodoks halifesi gibi.
Yani, yani Fener Rum Patriği Bulgar cemaatinin papazını aforoz ediyor.
Tabii.
Yani resmen aforoz şeyini kullanıyor burada.
Evet, evet yani evet kullandı.
Ne, ne yapıyor? Burada diyor sen ayin yaptıramaz mısın bunu?
Yani ben senin papazlığını aldım dedi.
Aldım diyor.
Yani kutsanmış bir papazın papazlığını almak afarozla eşdeğerdir.
Evet.
Çünkü Hristiyanlıkta ben buna karşı bir dava açtım.
Buna mı dava açtınız?
Bu dava uzun sürdü. Bu dava uzun sürdü. iki bin yedi yılında Yargıtay kararı çıktığı zaman kararı Anadolu Ajansı açıkladığının iki saat sonrasında Yunan Yunanistan Dışişleri Bakan Sözcüsü Yorgo Koumoutsakis basın toplantısı yaptı. Yargıtay'ı kınadı.
Ne, Yargıtay'ın kararında ne diyordu?
Yani yanlış dedi.
Ka- karar neydi karar?
Karar, e, kararın özü Patrikhane'nin ekümenik olamayacağı şeklinde.
Evet. Yani karar diyor ki siz yanlış yapıyorsunuz. Ekümenik değilsiniz.
Değilsin, böyle bir şey de yapamazsın.
Evet.
Şimdi e, orada şöyle bir durum oldu. Hemen akabinde o anda e, Avrupa Birliği Dışişleri Bakanları toplantısında olan Yunanistan Dışişleri Bakanı Dora Bakoyanni toplantıyı kesti, çıktı, bir açıklamada o yaptı.
Bir ertesi günü Olli Rehn çıktı. Avrupa Birliği ilerlemeden sorumlu üyesi. O resmen Yargıtay'a sataştı. Hani peki, tabii, hani Avrupa Birliği bizden bağımsız yargı istiyor.
Yani bayağı rahatsız etmişsiniz yani.
Nerede bağımsız yargı? İşte yani yargı bir karar verdi. Onun hemen bir e, çok kısa bir süre sonra Amerikan Amerikan Başkanı'nın özel danışmanı Nicholas Byrne özel uçakla Patrikhane'ye geldi bu davayla ilgili dosyaları almaya. Ve onun sonrasında da bu karar kınanarak, tenkit edilerek iki bin yedi Avrupa Birliği Türkiye'nin ilerleme raporuna girdi.
Yani Avrupa Birliği ilerleme raporu Yargıtay'ın e, Fener Rum Patriği ekümenik değildir kararını eleştirdi, kınadı, yanlış.
Yanlıştır. Eleştirdi ve yanlıştır dedi. Vermiş olduğu bu karar yanlıştır.
Sizin açtığınız dava üzerine.
Ekümenik Patrikhane Türkiye'de rahat değildir. Ben bir vatandaş olarak hak arıyorum. O zaman e, Avrupa Birliği'nin buradaki süreci çok çok enteresan. E, işte bu birazdan konuşacağımız Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararında da ne kadar yanlı olduklarına geliyor.
Evet, gel, geleceğiz oraya.
Ve e, ben iki bin yedi yılından sonraki seçime katılmadım. Bu kitapta da bu iki bin yedi yılına kadar olan e, süreci, içinde iki yüz yirmi belge, yüz onda görsel var.
Evet. Peki siz e, yani e, niye Patrikhane'nin ekümenik olmasına karşısınız? Şimdi onlar Türkiye Türkiye'deki Rum Ortodoks e, Kilisesi'ni temsil ediyorlar. Siz de daha işte bir cema, onlar, onlar açısından küçük bir cemaat olarak görüyorlar sizi. Ve siz e, Bojidar Çipof, çipof olarak diyorsunuz siz ekümenik olamazsınız, değilsiniz. Niye niye dayanarak bunu söylüyorsunuz?
Şimdi bir kere Patriğin yapmak istediği eşittir Ortodoks halifeliği. Türkiye'de böyle bir hakkı yok. Benim anayasanın yirmi dördüncü maddesiyle e, şu anda koruma altında olan haklarım var, değil mi? Yani bir e, sınıf ya da zümrenin başka bir sınıfa e, üzerinde baskı yapamayacağı, tahakküm edemeyeceği şeklinde. E, burada maalesef azınlıkta olan Hristiyan vatandaşlar sindirilmiş ya da benimsenmiş bir şekilde Patrik'ten yanadırlar. Ee, burada şu noktaya bir dikkat çekmek istiyorum size. Bir Amerikalı'yı örnek alalım. Her milletten var içinde. Zencisi de var, Korelisi de var, Çinlisi de var. Ama o evvela Amerikalıdır. Sevsek de sevmesek de Amerika'nın bu yanını takdir ediyorum. Evvela Amerikalıdır. Şimdi ben Türkiye'de doğdum, Türkiye'de büyüdüm. Benim sadece Türkiye Cumhuriyeti pasaportum, hüviyetim var. Ben sordukları vakit ben evvela Türk'üm diyorum. Bizim ülkemizdeki Rum, Ermeni, Yahudi ve diğer azınlıkta olanların hepsini demiyorum çünkü içinde son derece bu ülkeyi seven insanlar da var. Ama evvela Türk demeyi beceremedikleri için. Bugün Rum cemaatinde olan bir kişi maalesef evvela Yunanistan'dır onun birinci önceliği.
Bulgar cemaati eskiden böyle değildi komünist döneminde. Şimdi sempatik oldu. Bunların ellerinde gizli olarak o ülkelerin pasaportları var.
Yani çift pasaport.
Şimdi Türkiye'nin Yunanistan'la çifte vatandaşlık anlaşması yok. Bu çok net ve kesin. Yunan, e, Rum cemaatinin içindeki Yunan pasaportluların sayısı yüzde doksan beş gibidir. Bunların içinde Bulgar cemaatinde olanların da verilmiş Yunan pasaportları var. Şimdi pasaport bir aidiyettir. Pasaportu alan kişi o ülkenin e, aleyhinde bir söylemde bulunamaz. E, o ülkenin zaten resmi politikası olan Patrikhanenin ekümenikliği ve bütün Ortodoksların lideri olmasını nasıl yani bundan hoşlanmasa bile itiraz edemez.
Evet.
E, aynı şekilde Bulgaristan'ın demokrasiye geçişinden sonra Bulgar cemaatinden de isteyene, kitabın içinde var, isteyene Bulgar vatandaşlığı dağıtılıyor diye. Ben şimdi müracaat etsem bir buçuk iki ay içinde Bulgar pasaportum cebimde. Maalesef bugün Bulgar olmayanlar bile gelip nasıl Bulgar vatandaşı olabiliriz diyorlar. Şu Avrupa Birliği pasaportunun cazibesi bu. Ben böyle bir şeye ihtiyaç hiç hissetmiyorum.
Evet. Şimdi tabii detaylı olarak konuşacağımız bu konular var Patrikhane ile ilgili. Ee, şimdi önümüzdeki çarşamba günü e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin vermiş olduğu karar doğrultusunda Büyükada Rum Yetimhanesi'nin e, Fener Rum Patrikhanesi'ne verileceğiyle alakalı e, kararın son duruşması mı oluyor bu çarşamba günkü mahkeme? Ona girelim biraz. Şimdi Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne açılan bir dava var.
Evet.
Ve bu dava sonucunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi diyor ki bu Fener Rum Patrikhanesi şey Rum Yetimhane, ada, Büyükada'daki affedersiniz yetimhane Fener Rum Patrikhanesi'nindir diyor.
Evet.
Şimdi Türkiye ne yapacak bundan sonra? Bu üç Kasım'daki çarşamba günkü mahkeme ne anlama geliyor? Ee,